Benim bir sözlüğüm var, unutulmuş bir dil. Oysa ki içinde her şeyin anlamı gizli. Taktığım zamanlarda içini gösteren adeta.
Günaydın.
Günaydın.
Kaçıyor musun doktor?
Kaçıyorum.
Oğlanları antrenmana bıraktıktan sonra bir korta gider miyiz doktora? Alayım bir ifadeni.
İşim var, hastaneye gideceğim, yoksa gösterirdim ben sana ifadeyi.
Pazar ameliyatı en sevdiğim. Tamam, Doruk'u biz alalım o zaman.
Çok iyi olur biliyor musun?
Oldu.
Hani gecikmeyin, kalabalıklaşıyor. Aha. Yok şimdi vermeyelim. Ben bir kontrol edeyim öyle. Aynen. Kolay gelsin.
Biliyorum ben bunu Mehmet Bey. Çılbır bu. Bizde de yaparlar.
Doğru söylüyorsunuz. Çılbırla aynı. Oo, günaydın Doruk Bey. Nihayet teşrif edebildiniz.
Günaydın. Kahve versene bana.
Tamam Doruk'cum.
Yani Güner teyzeciğim, rica ediyorum.
Tabii Doruk'cum.
Lütfen.
Güner Hanım, siz kahvaltınızı ettiniz mi?
Yaptım ben yaptım. Siz yiyin.
Tamam, size daha fazla zahmet etmeyin. Doruk, kahvaltılıklar.
Buyur Doruk'cum. Eğer bir şey yoksa ben bir yukarıları toparlayayım.
Tamamdır, çok sağ olun. Hafta sonu kampa gidelim diyoruz Yavuzlarla. Ne diyorsun?
Olur.
Ne o, sevinmedin mi?
Yani bu baba oğul kamp olayı için biraz büyüdüm baba ya.
Oğlum ne alakası var büyümekle kamp yapmanın?
Bilmem.
Bilmem mi?
Hmm.
Orası değil. Doruk, okuman mı yok?
Ha, evsel atık.
O zaman Doruk Bey, akşam bir maç yapıp size haddinizi bildirmenin zamanı gelmiş. Ha?
Olur, olur.
İyi.
Ama takımı full efsane yapmak yok.
Aa, yok öyle bir şey.
Nasıl ya?
Ne demek nasıl ya? Hadi bakayım.
Full efsane yapsan da beni yenemeyeceksin. Bunu biliyorsun. Ama bence dışarı çıkman gerek. Yani belli ki her akşam evde olmak sana kafayı yedirecek.
Oğlum saçmalama yani, ne kadar abarttın Doruk, ben her akşam evde değilim ki.
Emin misin baba?
Evet. Allah Allah. Biliyorsun oğlum işte yani işlerin başımdan aşkın. E, okumam gereken şeyler birikti. Normalde ben dışarı çıkıyorum, çıkmıyor muyum? Ama vakit dar. Yani o bu derken.
Okey, o zaman sana bir Mehmet Emir Gürsoy sözüyle karşılık vereyim baba. Ee, bahane üretme, yap.
Bazen büyüdüğün için o kadar üzülüyorum ki Doruk. O kadar.
Hadi kaçtım ben.
İyi dersler. Doruk.
Ne haber abi? Ne yapıyorsun? Ha?
Ne haber kankam? Aa, baban geliyor.
Doruk. Teşekkür ederim babacığım arkamı topladığın için. Rica ederim oğlum. Ne demek? Benim için zevkti.
İşte dışarı çıksan kendi kendine konuşmanın aslında bir delilik olduğunu daha iyi anlayacaksın baba. Çık, eğlen, ne bileyim. Lütfen.
Doruk.
Bu güzide baba oğul anını ölümsüzleştirememeniz çok kötü oldu yalnız.
<laughs> Ben bu mutlu aile tablosunu her gün yaşadığım için artık kayıt almıyorum.
Günaydın hocam.
Günaydın Zeynep, koşma daha var zilin çalmasına.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Yani koşturup durmaca.
Klasik, yetişecek yerler var ama yetişecek zaman yok. Yani bazen bu kadar koşturmaya ne gerek var diye düşünüyorum.
Öyle ama yine de işte böyle zamanlarda hani insanın aklını meşgul edecek bir şeylerin olması güzel. Çünkü biliyorum yani bir anda yalnız kalmak zordur.
Sen o yüzden nasılsın diye sordun, şimdi anladım ben. Benim çenesi düşük kardeşim herkese Murat'ta boşandığımı söyledi değil mi?
Ee, herkese değil henüz başhekime söylemedi sanırım. Hayır, ona da söyledi geçen hafta.
Tabii ki Yasemin işte. Sorduğun için teşekkür ederim.
Ee, iyi olmana çok sevindim.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Ee, şey, e, Deniz, <clears throat> yani eğer sen de istersen belki bir kahve içebiliriz. Yani birlikte. Ee, çok özür dilerim ee, çünkü henüz senin için çok erken olabilir. Ee, eğer öyleyse gerçekten sorun değil. Ee, başka bir zaman yapalım.
Tamam. Başka bir zaman belki sonra. <laughs> Tamam.
Tamam, ben, ben seni tutmayayım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Artık bekar bir kadınsın sen Deniz. Gençsin, güzelsin. Tabii şimdilik. Bir kere adam centilmen. Başarılı bir cerrah. Sorumluluk sahibi bir baba. Bekar. Bir kadının aradığı başka ne olabilir ki bir erkekte? Hayır, ateşin falan mı çıktı acaba? Ha? Bak.
Meçhul sesler ve meçhul ayakların yaklaştığını duydular. Bir kurban bayramı havası, bir kan kokusu duyuyor gibiydiler. Aynı zamanda titreyen dudaklarıyla toprağınız toprağımdır. Sizin çocuklarınıza ışık olacağım. Vallahi ve billahi korkmayacağım diye sayıklıyordu.
Ön yargıların bir kadının hayatına nasıl mal olduğunu burada açıkça görmekteyiz. Namusunu lekeleyen söylentiler ve iftiraların Ali'yi öğretmenin öldürülmesine sebep olduğunu kısa ama vurucu şekilde anlatmış halde edip. Siz bu okuduğumuz son bölümle ilgili ne söylemek istersiniz? Doruk?
Ee, yok hocam, lavaboyu kullanabilir miyim diye soracaktım.
Tabii ki kullanabilirsin ama ben aklını kullanmanı tercih ederim.
Dönüşte tahtada dersin geri kalanını anlatacaksan çıkabilirsin. Lütfen.
E, yok hocam, zili beklerim ben. Şey, acelesi yok.
Zeynep.
Özellikle romanın geneline göre en vurucu olan son kısım daha hızlı anlatılmış hocam. Ali öğretmenin ölümü kısmından sonra olaylar hızla gelişiyor.
Doğru. Peki ama neden? Herkes bu sorunun cevabını düşünsün. Hatta, hatta düşünmekle kalmasın, yazsın. Arkadaşlar nizami şekilde yazılmış bir sayfadan bahsediyorum, tamam mı? yirmi altı punto yazı görmeyeceğim. Anlaştık mı? Zeynep bir bakar mısın?
Tabii hocam.
Doruk'cum kapıyı kapatabilir misin?
Hı, tabii.
Okul gezisi hakkında konuşmak için çağırdım seni.
Ha, e, ben gidemeyeceğimi söylemiştim hocam.
Evet. Ama burslu öğrencilerin gezi masrafını okul karşılıyor biliyorsun değil mi?
Paradan değil. E, benim babam hasta da ben e, onu bırakıp gidemem. O yüzden.
Ha, öyle mi? Benim haberim yoktu. Baban için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Yok, sağ olun.
Tamam, çıkabilirsin.
Ee, Tuğba yapıyor evde.
Hı.
İşte ıspanak, maydanoz, işte yeşil ne bulursa koyuyor. Zencefil de koyuyor galiba.
Oo bak süper. Yani zencefil koyuyorsa harika.
Sen dalga geçiyorsun ama çok fark etti doktor. Çok fark etti diyorum.
<laughs> Of Yavuz ne adamsın ya. <laughs> Yani Tuğba dese ki git şu uçurumdan atla atlayacaksın değil mi? Tamam mıyız?
Evet, nabız normal, başlayabiliriz.
Gençler.
Detoks suyu mu? Hı?
Siz geçin dalganızı geçin. Ben bir aya on yaş gençleşince sorarsınız içine ne koyuyordu diye.
Evet. <clears throat> Başlıyorum.
Başla hocam buyur.
Deniz mesaj attı.
Aa, hiç haberim yok.
Akşam sekizde yemek yiyeceğiz. Makas. Eminim bundan da haberin yoktu değil mi Yasemin?
Bundan gerçekten haberim yoktu.
Canan.
Özür dilerim hocam.
Daldın gittin.
Ne oluyor ya, ne yemeği?
Yasemin'in kardeşiyle akşam yemek yiyeceğim.
Oo.
Hmm. Yasemin var mı bir tavsiyen?
Yani tavsiye değil de onu sakın üzme yoksa seni öldürürüm.
Biraz daha.
Tamam ben de, ben de hocam.
Tamam.
Baba hala kimle buluşacağını söylemedin, farkında mısın?
Oğlum iş yemeği dedim ya. Aa.
Tabii tabii çok belli iş yemeği oldu. Çocuk var sanki karşında.
Aslına bakarsan var. Evet, sen ne diyorsun? Hani ilk intiba önemli ya. Ee, yani iş yemeğinde iyi bir intiba bırakmak önemlidir oğlum.
Hmm.
Evet, ne diyorsun?
Şundan bir kurtulalım önce.
Ne yapıyorsun ya?
Güven bana baba. Güven. Şundan da kurtulalım. Bu da değil. Ee,
Doruk, sorduğuma pişman oldum biliyor musun?
bu.
Ne?
Üstüne de bir ceket uydurursun artık. Tamam işte.
Çok spor değil mi ya?
İş yemeğine göre değil.
Oldu mu?
Güzel güzel.
Güzel güzel. Git buradan. Serseri.
Özür dilerim, geç kaldım.
Hiç önemli değil. Evet. Buyur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhaba.
Merhaba.
Günaydın doktor.
Oo, günaydın.
Yanında durmamın sakıncası var mı?
Ee, yani insanlar sıraya kaynadığın için seni linç etmeyecekse bence yok.
Ee, hastayla ilgili bir şey soracağım.
Nasıl geçti? Ne nasıl geçti?
Ya doktor, kerpetenle ağzından laf alıyorum. Dünkü randevun diyorum, nasıl geçti?
Güzeldi. Çok güzel bir akşamdı.
Ki? Sana soruyorum. Doktor, gecenin sonu nasıl bitti?
Yavuz, konuya direkt giriyorsun.
Ha. Ha.
Hem de seni hiç ilgilendirmeyen konulara.
Ya şurada erkek erkeğe konuşuyoruz. Belli işte suratından güzel geçmiş. Ne olur yani biraz ayrıntı versen.
Deniz harika bir kadın. Ve sanırım ondan çok hoşlanıyorum.
Senelerdir tanıyorum bu adamı. Senelerdir aynı hastanede çalışıyoruz.
Bilmiyorum. Ama ben tekrar görüşmek istediğimi söyleyen bir mesaj attım.
Ah be doktor, niye öyle bir şey yaptın? Of.
Niye?
Havaya girecek şimdi. O ne yazdı peki?
Yani bir şey yazmadı henüz.
Tamam işte havaya girmiş. <laughs> Takılıyorum be, görmemiştir.
Yani umarım. Çünkü insan böyle mesaj attığı zaman hani zaman duruyor gibi oluyor ya. Sabahtan beri elli defa telefonuma baktım. Bir de böyle mesaj gelmedikçe moralim bozuluyor. Hani bir şey mi oldu, olduysa ne oldu diye düşünüp duruyorum.
Evet. E sen ergenlik günlerine geri dönmüşsün doktor.
Yavuz yapma be. Yeniden genç olmak vardı. İyi akşamlar.
Genç olmak. Hmm, pek sanmıyorum.
Neden? Daha doğrusu şöyle sorayım, hani bizim Doruk'un tabiriyle e, böyle ergenlikte hiç cozutmadın mı?
Maalesef pek vaktim olmadı öyle şeylere. Erkeklerden daha çok çikolatalarla ilgiliydim çünkü. <laughs> Bir de iyi bir öğrenciydim diyebiliriz. Peki ya sen?
Ne olmuş bana?
Yani sen nasıl biriydin ergenken?
Ee, ben ergenken e, kelimenin tam anlamıyla mükemmel biriydim.
Uuu. O yüzden mi böyle kendini beğenmiş biri oldun?
Kuşkun mu var? Ay. <laughs>
Bana eve kadar eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim yemek teklifimi kabul ettiğin için. Çok güzel bir akşam geçirdim.
Ben de.
Ee, tekrarının olmasını çok isterim. Yani eğer sen de istersen.
Ben de isterim.
O zaman iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hay Allah.
Ne oldu?
Ya taksi çağıracaktım, telefonumun şarjı bitmiş ama önemli değil.
Güzel taktik yalnız.
Ne? Hayır, hayır. <laughs> Hayır. Numara falan yapmıyorum. Gerçekten şarj bitmiş.
Tamam, tabii ki inanıyorum. Ee, yine başlayacak. Gel içeriden arayalım.
Hiç gerek yok. Yakınlarda bir taksi durağı vardır, ben giderim.
Yok, yakınlarda taksi durağı yok. Başladı. Gel ıslanmayalım. Islanacağız. <laughs> Gel gel. Bir anda bastırdı. Gel.
Evet, bir anda. Ee, ayakkabıları?
Hayır hayır lütfen rahatına bak.
Tamam.
Şey, havlu getireyim ben.
Sağ ol. Ee, şey, bu arada taksi arayacaksın.
Evet, arıyorum hemen. Açmıyorlar, taksi yok galiba.
Ya aslında ben...
Osman amca var, onu arayacağım. O da açmıyor. Ya, üstünü çıkarsana bu. Ha, Osman amca. Ay, yok sana demedim. Ee, bir misafirim var da benim. Taksi lazım. Durağı aradım, açan olmadı. Eğer sen müsaitsen. kırk dakika.
Hiç gerek yok, ben giderim.
Ee, tamam sorun yok. Evdeyiz, bekliyoruz. Teşekkürler. Bu yağmurda dışarı çıkmana gerek yok. Hem de biraz kurumuş olursun beklerken. Alayım.
Çok teşekkür ederim. Ya çok zahmet verdim gece gece.
Ne demek?
Deniz'den hala mesaj yok mu?
Yok. Yasemin de gelmedi. Merak etmeye başladım.
Hocam,
Hı?
dışarıda iki polis sizi görmek istiyor.
Sebep?
Bilmiyorum hocam.
Tamam, işim bitsin geliyorum.
Hemen görüşmek istiyorlar.
Tamam sen çık ben hallederim. Hop hop hop.
Buyurun.
Ben komiser yardımcısı Görkem Bilgen.
Merhabalar, ben de komiser Erdal Numanoğlu, Asayiş Şube'den geliyoruz.
Peki, e, benim yarım saat sonra bir ameliyatım var. Niye geldiğinizi öğrenebilir miyim?
Ameliyatınızı iptal edin ya da yerinize başka birini bulun lütfen.
Anlamadım, sebep?
Hakkınızda nitelikli cinsel saldırı suçundan şikayet var.
İfadenizi almamız gerekiyor. O yüzden bizimle emniyete kadar gelir misiniz?
Bir dakika, bir dakika. Ee, ne cinsel saldırısı, ne ifadesi ben anlamadım.
Mehmet Emir Bey, bizimle gelmeniz gerekiyor.
<laughs> Bakın bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Yani isterseniz işlerimi bitireyim ondan sonra...
Mehmet Emir Bey, isterseniz kelepçeleyerek de götürebiliriz ama şimdi hastane ortamı ayıp olmasın. O yüzden karar sizin.
Tamam. Peki izin verirseniz bir üstümü değiştirebilir miyim?
Tabii tabii, elbette. Biz bekleriz.
Sağ ol.
Çocukluğumdan beri nefret ederim şu hastane kokusundan var ya.
Aa, <laughs> bu şarkıyı çok severim.
Öyle mi?
Evet.
Eniştemle çok iyi anlaşacaksın.
<laughs> Öyle mi?
Şey, ceketin ıslandı. Ver istersen üşüme daha fazla.
Yani e, aslında hani kusura bakmazsan biraz üşüdüm. Sağ ol.
Rica ederim. Evet, taksi gelene kadar biraz zaman var. Bir şeyler içmek ister misin?
Yani ben isterim de senin okul var yarın, hani erken kalkacaksın.
İdare edebilirim bence. Kadeh şaraptan da bir şey olmaz.
Tamam.
Ama ben şu şarap açma işinde pek...
Ben halledeceğim.
Tamam. Ee, şaraplar köşedeki dolapta, kadehler de bu tarafta.
Tamam. Hemen hazırlıyorum.
Tamam.
Ee, burada bir iki bin on dokuz var. Onu açabilir miyim?
Bilmem. Açabilir misin?
Ha ha, çok komik. Evet.